Merhaba arkadaşlar. İşte TÜMOSAN altmış elli beş inceleme. Bunun için dişli keçeyi değiştirmiştik. Yağ kaçırıyordu. İşte gördüğünüz gibi traktör fiyat altı yüz kırk, fiyat dört yüz seksen, Universal dört yüz kırk beş, Universal beş yüz elli. Motor aynı bunlara benziyor. Sadece yeni ve geliştirmişler. Fiyattan fark, mazot filtresi değişik. Eski altı yüz kırklarda cav var. Cavlar kısa boylu oluyor. Bu uzun boylu oluyor. Hidrolik filtresi elli dört C New Holland'la aynı. Mazot otomatiği de aynı. Alttan yağ filtre de New Holland'la aynı. Yağ çubuğu altı yüz kırkla aynı. Devir daim de benziyor. Motorlarda turbo var. Ön kısmının ise dar motorun alçak, devrilmemesi için iyi bir motor. Arka taraf New Holland'la aynı.
Traktörün önler dar, gayet kullanışlı traktör. Beğendim tabii ki. Sadece debriyajı biraz ağır. Bu eksi tarafı olsa da ağırlığı bacaklara iyi bir kas yapar. Traktörde dört ileri takviye ile beraber on iki ileri vites var. El freni kolu sağ tarafta. İleri geri takviye ise sol tarafta. Şu kollardan biri kuyruk, biri de dört çeker. Şu ise kuyruk debriyajı. Başka sanırım fazla bir özellik, diğer özellikleri bilebilirsiniz. İşte burada gösteriyor. Şu kol dört çekerleri ayarlıyor. Şu baştaki. Buradaki ise kuyruk videsi oluyor. Burada da göstermiş. Bu ise kuyruk debriyajı. Çektiğiniz zaman kuyruk duruyor. Saldığınız zaman kuyruk hareket halinde duruyor. Yalnız bu çekili, çekili bir şekilde durursa sürekli rulmanlar zarar görür. Ayrıca ayağınız debriyajda beklerseniz pedalda yine zarar görür. Traktörün şeyini incelemeyi dükkanda yapacaktım. Maalesef ki yoğunluktan fırsat bulamadım. Ben de dükkandan uzaklaştım. Traktörün incelemesini yaptım. Ayrıca ciğer keçeyi değiştirmiştim. Ciğer keçeyi. Bunu da test etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi TÜMOSAN altmış elli beş.
Önleri de dar görünüyor gördüğünüz gibi. Bazı tarlalar için darları daha iyi. Diğer keçeyi de kontrol etmiş bulunuyorum. Şu anda kaçak V S yok. İleride daha da iyi belli olur. Bu işin takipçisi olacağım. Şimdi geri iş yerine, dükkana gidebiliriz.
Abi o ne ya?
YouTube. Gayet kullanışlı traktör.